Kasım seçimleri öncesi AK Parti'ye Büyük Birlik Partisi'nden dev katılım gerçekleşti. Kağıthane İlçe Başkanı Adem Mamaç'la yedi yüz kişiden oluşan ilçe kadrosu AK Parti'ye katıldı.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun yetiştirdiği kadrolar olarak AK Parti'ye geçtik, destek verdik, buna müsaade etmeyeceğiz.
Kadrosuyla birlikte AK Parti'ye katılan Kağıthane Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Adem Mamaç, Aydın Doğan'a işte bu sözlerle seslendi.
Ben Büyük Birlik Partisi'nde yirmi yıl hizmet ettim. Bu süreçte de AK Parti'yi destekleme kararı aldık. Kağıthane ilçe yönetimi ile birlikte komple istifa ettik. AK Parti'nin AK kadrolarına katıldık efendim.
bir Kasım seçimleri öncesi AK Parti'ye Büyük Birlik Partisi kanadından dev katılım gerçekleşti. İlçe Başkanı Adem Mamaç, yedi yüz kişilik kadrosuyla AK Parti'ye katıldı. Mamaç, son dönemde yayınlarıyla AK Parti'ye hedef alan ve terörü adeta destekleyen Doğan medyasına ve Aydın Doğan'a da seslendi.
Hey Aydın Doğan, sen yirmi sekiz Şubat'ta rahmetli şehit liderim Muhsin Yazıcıoğlu'na yapmış olduğun basında kirli haberleri, asılsız haberleri bugün de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yapıyorsun. Topunuz, tüfeğiniz toplansanız Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan varken Başbakanımız Ahmet Davutoğlu ve onun yerli, inanmış, iman etmiş kadroları varken biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Katılım programında Adem Mamaç'a yeni rozetini AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ taktı.